Ankamat'tan herkese selamlar. on birinci konseptle karşınızdayız. on birinci konsept asal sayıları görmüştük. Şimdi asal sayılarda ilerlemeye başlıyoruz. Yani bir sayının asal çarpanları nasıl bulunur ve bu asal çarpanları bulduktan sonra bunlar ne işimize yarayacak bir bakalım. Evet, mesela yüz yirmi sayısı. Bu yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına ayırmak için bunu ilkokuldan beri biliyoruz. E, asal sayıları kullanıyoruz değil mi? ikiye yüz yirmi ikiye bölünür altmış, ikiye bölünür tekrar otuz, ikiye bölünür tekrar on beş, ikiye bölünür tekrar bölünmez. O zaman bir sonraki asal sayıyı alıyoruz. üç yani. üçe bölünür beş, üçe bölünmez, beşe bölünür bir. Yani bire ulaşıncaya kadar en küçük asaldan başlayıp iki, üç, beş, yedi diye devam edecek. Ne yapacağız? Sayıların aslında burada röntgenini almış oluyoruz. Hani nasıl gidersin bir röntgen çektirirsin. Doktor bakar o röntgenden sen, seninle ilgili bir karar verir. Burada da biz ne yapacağız? Biraz sonra göreceğiz daha sonraki konseptlerde. Bu sayıyla alakalı karar vereceğiz. Bu kadar pozitif böleni vardır. İşte şunu yapar, bunu yapar, bunu yer, bunu yemez diye hareket edeceğiz. Şimdi burada o zaman yüz yirmi sayısıyla ilgili ne diyebiliriz arkadaşlar? İkilerden bir, iki, üç tane var. O zaman iki üzeri üç çarpı üçlerden bir tane var. üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. Anlaşıldı mı? Bu birinci yöntem. Yani sayıyı asal çarpanlarına ayırmak. Daha sonraki ileriki süreçlerde bu röntgeni çekilmiş sayıların O B E P'leri, O K E K'lerinde hep bu röntgenlerin, bu M R'ları kullanacağız. Veyahut da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Sayıyı aldık. yüz yirmi. Kafamıza göre herhangi iki çarpanı ayır. Yani burada ben seni özgür bırakıyorum. Nedir ilk aklına gelen şey? on çarpı on iki. Güzel. on çarpı on iki. Her bir dalın asal kalmasını isteyeceksin. on asal mı? Değil. Kafana göre parçala. iki çarpı beş olur. on iki kafana göre parçala. Kimisi altı çarpı iki der. Kimisi dört çarpı üç der. Tamamen özgürsün. dört çarpı üç de. Bu asal mı? Evet. O zaman buradan başka yol yok. Burasını al yuvarla. Asal mı? Evet. Buradan başka yol yok. Asal mı? Hayır. Parçala o zaman. iki çarpı iki. Güzel. Asal mı? Evet. Asalları biliyorsunuz. Al. Asal mı? Evet. Asal mı? Evet. Anlaşıldı mı? Yani yukarıdan başlayacağız piramitlerden. Her biri asal olduğu an yuvarlak içerisine alacak, stop diyecek. Şimdi bunları topla. İkilerden bir tane, iki tane, üç tane. O zaman iki üzeri üç çarpı beşlerden bir tane, üçlerden bir tane, üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. Gördünüz mü? Aynı sonucu elde ettik. Yani bu birazcık zahmetli ve ilkokul mantığı olabilir. Hemen sen ne yapacaksın? Tı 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 yapacaksın, çözeceksin. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Evet, beş yüz kırka bakalım arkadaşlar. Bu sefer e, çarpan ağacıyla yapalım. Hemen kafaya göre. beş yüz kırk. Evet, çok güzel. elli dört çarpı on. on, iki çarpı beş. Bak buralar bitti. Güzel. elli dört. Çok güzel. dokuz çarpı altı. dokuz, üç çarpı üç. Al parantezi altı, iki çarpı üç. Gördünüz mü?
Ama eğer şu yöntemle yapsanız iki, iki yüz yetmiş, iki, yüz otuz beş, üç bilmem ne, o sınav bitti. Şimdi bakalım buraya bir tane, iki tane. O zaman iki üzeri iki çarpı bir tane, iki tane, üç tane. üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir şeklinde ayırırız. Evet arkadaşlar, bakalım bu soruya. A sayısını vermiş. Sayısını bölebilen en büyük asal sayı nedir diye soruyor. Şimdi bu birazcık artık çarpanlara ayırma, birazcık özdeşlikler bilgisi de gerektiriyor. Şimdi neyi fark ediyoruz arkadaşlar? üç tane terimde ortak çarpan yüz on bir. Dolayısıyla şöyle yapabilirim. beş yüz elli beşi beş çarpı yüz on birin karesi artı dört yüz kırk dördü dört çarpı yüz on birin karesi eksi yüz on birin karesi. Buraları ayıralım şimdi. Üslü sayısı bilgisi de gerekiyor temel olarak. beşin karesi çarpı yüz on birin karesi, dördün karesi çarpı yüz on birin karesi eksi yüz on birin karesi. Şimdi üç tane terim var. Üçünde ortak nedir? yüz on birin karesi. yüz on birin karesi, yüz on birin karesi. O zaman al paranteze yüz on birin karesi. Burada ne kaldı? beşin karesi. yirmi beş artı dördün karesi on altı. Eksi yüz on birin karesini alırsam burada temsili bir kalır. Bakın bazı arkadaşlar bunu unutuyor. Bunu aldığı zaman burada bir şey kalmıyor deniyor. Hayır. Biz burada çarpan parantezini aldığımız için burada gizli bir tane bir var. Sen bunu alınca temsilci bir kalıyor. Şimdi devam et buradan. yüz on birin karesi yirmi beş, on altı daha ne yapar? Ee, otuz, kırk bir, değil mi? otuz, kırk bir, bir çıkart kırk. Evet. Şimdi arkadaşlar e, bu asal çarpanlar, e, işte faktöriyeller, bunlar hepsi sizin sayınızın çarpım formatında olmasını ister. Çarpım formasın, formatındaysak eğer çok şey hakkında karar verebiliriz. Şimdi bu formata geldik. Şimdi bunların hepsini asal çarpanlarına ayıracağız. Nedir asal çarpanlarına ayırmak? Tek ifade olabilir, çarpım halinde olabilir. Bunların hepsinin e, asal formatta olması, asal ve kuvveti formatında olması. Şimdi kırk. Şimdi kırkı nasıl yazarız arkadaşlar? Hemen yapalım çarpan ağaç metoduyla. beş kere sekiz kırk. sekizi iki çarpı dört. dördü iki çarpı iki. Bakın metodu öğrendik değil mi? Dolayısıyla burayı nasıl yapacağız arkadaşlar? iki üzeri üç, yani kırk yerine iki üzeri üç çarpı beş. Burayı asal çarpanlarına ayırdık. Şimdi yüz on birin karesi. yüz on bir. yüz on bir asal mıdır? Değil. Niye? üçe bölünür. bir, bir, bir. Topla üç. O zaman bunları bileceğiz arkadaşlar. yüz on bir çok çık, sık çıkar arkadaşlar. yüz on bir üç çarpı otuz yedidir. üç kere otuz doksan. üç kere yedi yirmi bir. yüz on bir. Dolayısıyla yüz on bir yerine üç çarpı otuz yedinin karesi. Kareyi içeriye paylaştır. O zaman burası ne oldu? üçün karesi çarpı otuz yedi asal otuz yedinin karesi çarpı iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir. Şimdi ne diyor? En büyük asal sayı. Bakın arkadaşlar hepsi artık asal. iki asal, ikiden üç tane kuvvet varmış. üç varmış. üç var. üçün karesi beş var. Bir de otuz yedinin karesi. En büyük asal sayı nedir? otuz yedidir. O zaman doğru cevabımız otuz yedi. Evet arkadaşlar, gittikçe ilerliyoruz. Asal sayı okyanusunda, asal sayı denizinde. Şimdi hemen bu ifadenin Türkçesine bakalım. Matematiksel dille verilmiş. Adam diyor ki öyle bu ifadeyi asal çarpanlarına ayıracaksın ki bunlar düzgün olsun. Yani en küçüğü burada, en büyük da en büyüğü de burada olsun. Ve hepsini de asal sayı çarpanlarına ayır. Ben güzel bir şekilde paketle göreyim. Şimdi nasıl yapıyorduk arkadaşlar bunu? Metotla yapıyorduk değil mi? Yani çarpan metoduyla yapıyorduk. Çünkü diğeri çok uzun sürer. Bu kafadan altmış üç çarpı yüz derim ben. Değil mi? yüzü kafadan on çarpı on derim. onu kafadan iki çarpı beş hemen al. onu iki çarpı beş hemen al. Bak çok hızlı ilerliyoruz. altmış üç dokuz çarpı yedi, dokuz üç çarpı üç. Bunları hepsini yuvarlak içerisine al. Şimdi pakette bunları ikilerden bir tane, iki tane var. iki üzeri iki çarpı üçlerden bir tane var, iki tane var. Evet iki çarpı beşlerden bir tane var, iki tane var. Evet yedilerden bir tane var. yedi üzeri bir. Güzel. Demek ki zaten bu format bu formatta eşit. Şimdi burada e, en küçüğü x, yani bu a artı b, bunların toplamı dört yapacak. Sonra C D, yani şunlar bundan bunu çıkartıyor. ikiden biri çıkartırsan bir kalacak. O zaman dört bölü bir dört olacaktır. Doğru cevap dört. Evet arkadaşlar, konsept on biri de bitirdik. Bunun P D F'i yine aşağıda linkte. Lütfen P D F ile birlikte bizi takip edin ve oradaki soruları çözün ve arkadaşlarınıza da bizlerden bahsedin.